Kepez Yapı Market YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere filli boya, Momento Silan ve Momento Max'ı tanıtacağız. Momento Silan ve Momento Max tam silinebilir, hatta yıkanabilir, silikon iç ve duvar boyasıdır. Momento Silan renklere parlak görünüm verir. Momento Max ise renklere mat görünüm verir. Filli boya, boya ambalajlarımız 1,25, 2,5, 7,5 ve 15 litre şeklinde üretilmektedir. Filli boya, Renksmatik boya makinesi sayesinde müşterilerimizin arzu ettiği tüm renkleri elde edebiliriz. Bizimle kalın, Kepez Yapı Market'te kalın.
Let's just come.
Heh, tamam.
Hazır mı?
Tekrar. <laughs> Ya. <laughs> Soğutmak. Momento Silan, İpeksi mat. <laughs> Dur lan, bu son. Yapacağım. Tamam. Filli filli gitti filli. Filli gitti.